Özgür TV'den herkese iyi akşamlar. Günün öne çıkan bazı başlıkları şöyle. Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turunda faşist şef Erdoğan yeniden Cumhurbaşkanı seçildi ve dün gece yaptığı balkon konuşmasında tehditlerini sürdürdü. Dün gece ilk açıklamasını yapan Kemal Kılıçdaroğlu da yürüyüşümüz sürüyor dedi. AKP'liler seçim kutlaması adı altında silahlı gösteri yaptılar. Günün diğer gelişmeleriyle Özgür Haber başlıyor. Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turunda faşist şef Erdoğan %52,17 oy oranıyla yeniden Cumhurbaşkanı seçildi. Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu ise %47,83 oy aldı. Kürdistan'daki tablonun nasıl olacağı merak ediliyordu. Kürdistan'da 16 kentin 6'sında Kılıçdaroğlu'nun oyları arttı. Toplam artış 9,19 oldu. 10 kentte ise düşüş yaşandı. Toplam düşüş oranı 6,48. Kılıçdaroğlu ikinci turda Ümit Özdağ ile anlaşma yapıp söylemini daha da faşistleştirmemiş olsaydı bu oranlara göre Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı seçilebilecekti.
Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turunda faşist şef Erdoğan %52,17 oy oranıyla yeniden Cumhurbaşkanı seçildi. Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu ise %47,83 oy aldı. Kılıçdaroğlu'nun Faşist Zafer Partisi'nin Genel Başkanı Ümit Özdağ'la yaptığı mutabakatın ardından Kürdistan kentlerinde Kılıçdaroğlu'na verilen desteğin düşüp düşmeyeceği merak konusuydu. Kılıçdaroğlu Ardahan, Batman, Iğdır, Kars, Şırnak ve Dersim'de oylarını artırdı. Bu kentlerde birinci tura göre artış %9,19 oldu. Ancak Ağrı, Bingöl, Bitlis, Diyarbakır, Hakkari, Mardin, Muş, Siirt, Urfa ve Van'da düşüş yaşandı. Düşüş oranları %1'in altında kaldı. Toplamda ise %6,48 oldu. Bu durumda Kılıçdaroğlu %2,23 oy oranına sahip faşist Ümit Özdağ ittifak yapıp faşist söylemlerini artırmasaydı %6,48 oyu da alarak Cumhurbaşkanlığı seçilebilirdi. Kürdistan kentlerinde tablo şöyle. Ağrı, 28 Mayıs seçimlerinde faşist şef Erdoğan %34,81, Kemal Kılıçdaroğlu ise %65,19 oy aldı.
14 Mayıs seçimlerinde ise Erdoğan %31.72, Kemal Kılıçdaroğlu %65.80 oy aldı. Ağrı'da Kılıçdaroğlu'nun oylarında %0.61 puanlık bir düşüş yaşandı. 28 Mayıs'ta faşist şef Erdoğan %42.48, Kılıçdaroğlu ise %57.52 oy aldı. 14 Mayıs seçimlerinde faşist şef Erdoğan %39.16, Kemal Kılıçdaroğlu ise %56.15 oy aldı. Ardahan'da Kılıçdaroğlu oylarını ikinci turda %1.37 puan artırdı. Batman'da 28 Mayıs'ta faşist şef Erdoğan %31.94, Kemal Kılıçdaroğlu ise %68.06 oy aldı. 14 Mayıs seçimlerinde Erdoğan %30.95, Kemal Kılıçdaroğlu ise %67.57 oranında oy almıştı. Batman'da da Kılıçdaroğlu oylarını %0.49 puan artırdı. Bingöl'de 28 Mayıs seçimlerinde Erdoğan %68.14, Kılıçdaroğlu ise %31.86 oy aldı. 14 Mayıs seçimlerinde Erdoğan %65.08, Kemal Kılıçdaroğlu ise %32.53 oy aldı. Bingöl'de Kılıçdaroğlu'nun oyları %0.67 oranında düştü. 28 Mayıs'ta faşist şef Erdoğan %49.79, Kemal Kılıçdaroğlu ise %50.21 oyu Bitlis'te aldı. 14 Mayıs'ta ise Erdoğan %46.45, Kemal Kılıçdaroğlu ise %50.91 oy aldı. Bitlis'te Kılıçdaroğlu'nun oyları %0.71 oranında düştü. Diyarbakır'da ise Erdoğan 28 Mayıs seçimlerinde %28.39, Kemal Kılıçdaroğlu ise %71.61 oy aldı. 14 Mayıs'ta ise Erdoğan %26.48, Kılıçdaroğlu ise %71.96 oy aldı. Diyarbakır'da Kılıçdaroğlu'nun oyları %0.35 oranında azaldı. Hakkari'de 28 Mayıs'ta Erdoğan %27.91, Kemal Kılıçdaroğlu ise %72.09 oy aldı. 14 Mayıs seçimlerinde Erdoğan %24.64, Kılıçdaroğlu ise %72.32 oy almıştı. Hakkari'de de %0.23 oranında oy kaybı yaşandı. Iğdır 28 Mayıs'ta Erdoğan %33.10, Kemal Kılıçdaroğlu ise %66.90 oy aldı. 14 Mayıs'ta Erdoğan %25.29, Kemal Kılıçdaroğlu ise %62.49 oy almıştı. Iğdır'da Kılıçdaroğlu'nun oyları %4.41 puan arttı. Kars'ta 28 Mayıs'ta faşist şef Erdoğan %43.73, Kemal Kılıçdaroğlu ise %56.27 oy aldı. 14 Mayıs'ta ise Erdoğan %39.39, Kemal Kılıçdaroğlu ise %54.57 oy almıştı. Kars'ta Kılıçdaroğlu'nun oylarında %1.7 oranında artış oldu. Mardin 28 Mayıs'ta faşist şef Erdoğan %34.78, Kemal Kılıçdaroğlu ise %65.22 oy aldı. 14 Mayıs'ta Erdoğan %32.29, Kemal Kılıçdaroğlu ise %66.11 oy almıştı. Mardin'de Kılıçdaroğlu'nun oy kaybı %0.89 oldu.
Muş'ta 28 Mayıs'ta Erdoğan %41.63, Kemal Kılıçdaroğlu ise %58.37 oy aldı. 14 Mayıs'ta faşist şef Erdoğan %39.12, Kılıçdaroğlu ise %58.88 oy aldı. Muş'ta %0.51 oranında oy kaybı yaşandı. Siirt'te faşist şef Erdoğan 28 Mayıs'ta %44.64, Kemal Kılıçdaroğlu ise %55.36 oy aldı. 14 Mayıs'ta Erdoğan %41.55, Kemal Kılıçdaroğlu ise %56.26 oy almıştı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Siirt'te oyları düştü. Oran %0.9 oldu. Urfa 28 Mayıs'ta faşist şef Erdoğan %64.84 oy aldı. Kemal Kılıçdaroğlu ise %35.14. 14 Mayıs'ta faşist şef Erdoğan %62.01, Kemal Kılıçdaroğlu ise %36.06 oy almıştı. Kılıçdaroğlu'nun Urfa'daki oy kaybı %0.92 oldu. Şırnak'ta faşist şef Erdoğan %23.86, Kemal Kılıçdaroğlu ise %76.14 oy aldı. 14 Mayıs'ta Erdoğan %21.46, Kılıçdaroğlu ise %75.76 oy almıştı. Şırnak'ta %0.38 oranında artış oldu. Dersim'de 28 Mayıs'ta Erdoğan %17.20, Kemal Kılıçdaroğlu %82.80 oy aldı. 14 Mayıs'ta Erdoğan %16.20, Kemal Kılıçdaroğlu ise %80.26 oy almıştı. Kılıçdaroğlu'nun Dersim'de de oyları arttı, oy artışı 2.54 oldu. Van'da 28 Mayıs'ta Erdoğan %58.50, Kılıçdaroğlu 61.50 oy aldı. 14 Mayıs'ta Erdoğan %35.61, Kılıçdaroğlu ise %62.19 oy aldı. Kılıçdaroğlu Van'da da %0.69 oranında oy kaybı yaşadı.
Seçim sonuçlarının ardından dün gece ilk açıklamasını yapan Kemal Kılıçdaroğlu yürüyüşümüz sürüyor derken CHP içinde Kılıçdaroğlu istifa sesleri yükseldi.
Son yılların en adil olmayan seçim sürecini yaşadık. Devletin bütün imkanları bir siyasi partiye seferber edildi.
Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu seçim sonuçlarına ilişkin dün gece yaptığı açıklamada iktidarın seçim hilelerine dikkat çekti, ardından yürüyüşümüz sürüyor dedi.
Şu andan itibaren öncelikle bana oy veren 25 milyonu aşan vatandaşımızı moralli bir şekilde dimdik ayakta görmek istiyorum. Yürüyüşümüz sürüyor ve buradayız.
Bu arada CHP MYK üyeleri dün peş peşe bir araya geldi. Kılıçdaroğlu MYK toplantısında istifasını isteyen MYK üyelerine şu an için buna gerek yok yanıtını verdi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu kesin olmayan seçim sonuçları sonrası ilk kez konuştu.
Her ortamda değişim, aynı şeyleri yaparak farklı sonuç asla beklemeyeceğiz artık.
İYİ Parti'nin faşist genel başkanı Meral Akşener seçimin ardından ilk kez konuştu.
Milletimize ve memleketimize hayırlı olmasını niyaz ediyorum. Bu vesileyle Sayın Erdoğan'ın da seçim sonuçlarından çıkarması gereken büyük dersler olduğunu hatırlatmak isterim.
Faşist Akşener Erdoğan'ı tebrik ettikten sonra şunları söyledi.
Umarım ki kazanmışlık hırsı kendisinin gözünü yeniden kör etmez. İftiralar, hakaretler havalarda uçuşmaz. Umarım ki kendisine oy vermiş vermemiş bu ülkede yaşayan her bir vatandaşın Cumhurbaşkanı olduğunu bu defa kabul eder.
Erdoğan dün gece yaptığı balkon konuşmasında tehditlerini sürdürdü. HDP'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ı hedef aldı, kitlesine idam sloganı attırdı.
Resmi olmayan ikinci tur seçim sonuçlarına göre üçüncü kez Cumhurbaşkanı seçilen Erdoğan gelenek haline getirdiği balkon konuşmasını ilk kez Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda yaptı. Faşist şef Erdoğan'ın hedefinde Edirne Hapishanesi'nde rehin tutulan eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş vardı.
51 Kürt kardeşimizi ölümüne neden olan Selo'yu istediğin gibi dışarı çıkaramazsın. Hele hele bizim iktidarımızda böyle bir şeyin gerçekleşmesi mümkün değildir.
Kobani ayaklanması sırasında devletin gerçekleştirdiği katliamlardan dönemin eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ı sorumlu göstermeye çalışan Erdoğan'a kitlesi idam sloganı ile yanıt verdi. Seçimin ilk konuşmasında tehditlerde bulunan faşist şef Erdoğan, daha önce montaj olduğunu itiraf ettiği videoyu da savundu.
Birçok ülkeden gelen kutlama mesajının yanı sıra dinci faşist Taliban da faşist şefe kutlama mesajı gönderdi.
Taliban geçici hükümetinin Dışişleri Bakanlığı Twitter hesabından Başbakan Molla Muhammed Hasan Ahund'un kutlama mesajını paylaştı. Mesajında Türkiye'yi dost ve kardeş ülke olarak tanımlayan Ahund, seçimdeki başarısı nedeniyle Erdoğan'ı kutladı. Filistin yönetimi lideri Mahmut Abbas ve Filistinli Hamas da Erdoğan'ı kutladı. ABD Başbakanı Joe Biden, Erdoğan'ın yeniden seçilmesi üzerine paylaştığı kutlama mesajında NATO müttefikleri olarak birlikte çalışmaya devam vurgusu yaptı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, faşist şef Erdoğan'ı kutladı. Putin mesajında sevgili dostum Rusya-Türkiye ilişkilerinin gelişmesine kişisel katkılarınızı çok takdir ediyoruz dedi. Putin ayrıca Rusya'nın Akkuyu Nükleer Güç Santrali ve gaz dağıtım merkezinin kurulması gibi ortak projelerin tutarlı bir şekilde uygulanmasına büyük önem verdiğinin altını çizdi. ABD'de yayımlanan Newsweek dergisi Putin Türkiye'deki seçimleri kazandı başlığıyla değerlendirdiği bir makaleye yer verdi.
Financial Times gazetesi seçim sonuçlarına ilişkin başyazısında Erdoğan'ın ekonomik alandaki kişisel kaprislerini terk etmesi gerektiğini yazdı. Yazıda Erdoğan'ın seçim zaferinin tadını çıkarmak için çok az zamanı var ifadesine yer verildi.
HDP ve Yeşil Sol Parti eş başkanları da dün akşamki ilk açıklamalarında buradayız, demokratik mücadelenin öncülüğünü sürdürmeye, toplumu savunmaya devam edeceğiz dedi.
Tek adam rejiminin baskı koşullarında gerçekleşen adil ve eşit olmayan bir seçim yaşadık. Cumhur İttifakı'nın adayı Tayyip Erdoğan devletin tüm imkanları ve araçlarıyla sınırsızca kullanmıştır.
Yeşil Sol Parti eş sözcüleri Çiğdem Kılıçgün Uçar ve İbrahim Akın'la HDP eş genel başkanı Mithat Sancar, HDP Genel Merkezi'nde seçimlere ilişkin basın toplantısı düzenledi.
Bu seçimlerde asıl olan rejimi değiştirmek olduğunun başından beri dile getirdik ve savunduk.
HDP eş genel başkanı Pervin Buldan İstanbul'da olduğu için basın toplantısına katılamadı. Ortak açıklamayı okuyan İbrahim Akın ilk turda Erdoğan'ı durdurduklarını söyledi.
İkinci turda aynı stratejimizi değişimi hedefleyerek sürdürdük.
Kürt seçmenlerin ikinci turda da Kılıçdaroğlu'na desteğini sürdürdüğünü belirtti.
Bütün baskılara ve kirli propagandalara rağmen halkımızın geri adım atmadığı görülmüştür.
İbrahim Akın seçim sonuçlarına dair şu yorumu yaptı.
Sonuçlar açıkça göstermiştir ki bu ülkedeki her iki kişiden birinin değişim talebi vardır. O nedenle Türkiye siyaseti öncelikli görevi tıkandığı açık olan, toplumun kutuplaşmasına yol açan ve demokrasi zeminini ortadan kaldıran mevcut sistemi değiştirmektir. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına girerken sivil ve demokratik bir anayasayı hep birlikte bu anlayışla yapmamız elzemdir.
Bizler buradayız diyen Akın, demokratik siyaseti büyüteceklerini vurguladı.
Seçim sonuçlarının ardından açıklanmasının ardından AKP'liler birçok yerde sokaklara çıkarak kutlama adı altında silahlı gösteriler yaptı.
Mardin'in Midyat ilçesinde Gelinkaya Mahallesi'nde seçim sonuçlarının ardından kutlama adı altında silah kullanan AKP'lilerin açtığı ateş sonucu Abdülaziz Çakmak adlı bir kişi yaralandı. Hastaneye kaldırılan Çakmak'ın durumu ağır. İstanbul Yenidoğan'da AKP'liler silahlı kutlama yaptı, bir çocuğun vurulduğu iddia edildi. Antalya'nın Alanya ilçesi Sugözü Mahallesi'nde AKP'liler kutlama adı altında Kürt ailelerinin evlerinin önünde toplandı. Irkçı sloganlarla tehditlerde bulunan AKP'li faşistler etrafa ateş açtı.
Türk Devleti'nin işgali altındaki Efrin'de AKP'nin yedeğindeki Sultan Süleyman Şah Tümeni kutlama adı altında etrafa ateş açtı, bir çocuğu katletti. Çorum'da kutlama yapan AKP'liler CHP binasına taşlı saldırıda bulundu. Saldırıda 2 kişi yaralandı. CHP Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun Ordu'nun Gülyalı ilçesinde İYİ Parti üyesi Erhan Kurt'un bıçakla öldürüldüğünü açıkladı.
Yeniden Cumhurbaşkanı seçilen faşist şef Erdoğan'ın belirleyeceği yeni kabinesinde Süleyman Soylu, Hulusi Akar ve Mevlüt Çavuşoğlu'nun yer alacağı iddia edildi.
Faşist şef Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı kesin sonuçların açıklanmasının ardından seçim takvimine göre yemin edip göreve başlayacak. Erdoğan'ın kabinesini yenilemesi beklenirken İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun yeniden kabineye girmesi olasılığının yüksek olduğu iddia edildi. Kabinede yer alan bakanlardan 15'i milletvekili seçilerek parlamentoya girdi. Bu durum Erdoğan'ın kabinesini tümüyle yenilemesi anlamına geliyor. Parlamentoda Cumhur İttifakı'nın çoğunluğu sağlaması nedeniyle Erdoğan'ın bazı bakanları yeniden kabineye alacağı kulislerde konuşuluyor. 3 dönem kuralına takıldığı için parlamentoya giremeyen bazı isimlerin de yeni kabinede yer alabileceği belirtiliyor.
Seçimin ardından siyasi partiler kongre sürecine giriyor. CHP ve İYİ Parti'de hesaplaşma, AKP'de ise vitrin değişikliği bekleniyor.
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin de tamamlanmasıyla siyasi partilerin kongre süreci başlıyor. CHP'nin kongresini sonbaharda gerçekleştirmesi bekleniyor. Hedef iktidar iddiasıyla çıkılan yolda meclis çoğunluğunun elde edilememesi ve Cumhurbaşkanlığı seçiminin kaybedilmesinin nedenleri ve sorumluları tartışılacak. Seçim sürecinde eleştirilerini öteleyen parti içindeki kimi grupların kongrede bu eleştirileri yüksek sesle dile getirmesi, hatta adaylar çıkarması sürpriz olmayacak. İYİ Parti 25-24 Haziran 2023 tarihinde 3. olağan kurultayını yapacak. Partinin hem meclis seçimlerinde aldığı oy hem de Cumhurbaşkanı adayı belirleme sürecinde aldığı tutum tartışma konusu olacak. Gelecek Partisi'nin Kasım ayında, Deva Partisi'nde yıl bitmeden kongrelerini yapmaları bekleniyor. AKP'nin ise Mart 2024'te yapılacak yerel seçimlerinden önce 8. kongresini yapması bekleniyor. AKP'nin kongresinde milletvekili aday listelerinde %65'i bulan değişikliğin parti yönetimine de yansıtılması, yerel seçim öncesi yeni bir vitrin oluşturulması bekleniyor.
Hakkari Yüksekova'da çok sayıda genç polis tarafından işkenceyle gözaltına alındı. Gözaltına alınan Mustafa Bor'un annesi Cevahir Bor, oğlunu öldürmeye geldik diyen polislerin 2 saat boyunca oğluna işkence yaptığını söyledi.
Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde çok sayıda eve baskın düzenlendi. Evlerin camlarını, kapılarını kırarak baskın yapan polis, gözaltına alacağı gençlere saatlerce silah dipçikleri, tekme ve yumruklarla işkence yaptı, hakaret ve tehditlerde bulundu. Gözaltına alınan Demhat Kurt, Diyar Şedal, Rahmi Terzioğlu, İsa Terzioğlu, Aras Yaşar, Diyar Şedal, Uğur Şedal, Mustafa Bor, Yüksekova İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Cevahir Bor gözaltına alınanlardan oğlu Mustafa Bor'a yapılan işkenceyi anlattı.
Hema li dere nedan han jor erebî axiftin û rahêlan evê odê. Kurê min vê odê da avê min xwe avête kurkê, kurkê biçûk da eve jî gîna dest pê tu girê da danayê der ser dayê xist. Der ser dayê xist avête li vî dîwar da avête li vî da. Axleb pê tu da pê sîlahê qontaxê sîlahê patka we da kurik hêlat odê da ez hêla me li kolanê der kurê min dayê xist îşkence jor ber kurê min kir.
Cevahir Bor sabah saat 5'te baskın yapan polislerin saat 7'ye kadar oğluna işkence yaptığını söyledi.
Seraçiye hema got em êzalê bo Mustafayê hatinî û em ê Mustafayê ben kujin, em ê kujin, em ê wî yox kin. Duya got em ê wî yox kin, got em vina hêl nesa. Belê duyu got em ê got ez ê beme xesteya çi lê nakin. Welê kirin, bê serûber kurê gele bê serûber kirin, nehêla ez û demeke avê bideme kurê xwe.
Oğlu Reber Bor'un da ellerinin arkadan bağlandığını, darp edildiğini belirten Cevahir Bor, kendisinin de senin ellerini kelepçeler ağzını yırtarım diyerek tehdit edildiğini aktardı.
Adalet Bakanlığı'nın verilerine göre son 10 yılda hapishanelerdeki tutuklu ve hükümlü sayısı 3 kat arttı. Bakanlığın verilerinde hasta tutsaklara ilişkin bilgi yer almıyor.
Adalet Bakanlığı'na bağlı Adli Sicil ve İstatistik Genel Müdürlüğü 2022 yılı verilerini açıkladı. Buna göre 2021 yılına göre hapishanelerde kalan tutukluların sayısı %14,6 artarak 341.294 oldu. Verilere göre 2016'da 382 olan hapishane sayısı 2022 yılında 399'a yükseldi. 2012 yılında 136.638 olan tutuklu sayısı 2022 yılında 341.294 kişi oldu. Bu verilere göre son 10 yılda tutuklu sayısı 3 kat arttı. Son bir yılda örgüt üyeliği iddiasıyla 16.748 kişi tutuklandı. İHD Van Şube Başkanı Mehmet Karataş, Adalet Bakanlığı'nın açıkladığı bu verileri değerlendirdi.
Bu aslında Türkiye'nin insan hakları alanında karnesinin portresini çizen önemli hususlardan bir durumdur. Türkiye'de bir ülkede ne kadar çok cezaevi bulunmaktaysa insan haklarının o kadar ihlal edildiğini görebilirsiniz.
Karataş, Adalet Bakanlığı'nın verilerinde hasta tutsaklara yer verilmediğine dikkat çekti. Kamuoyunun bilgi edinmesi istenmiyor dedi.
Hasta mahpuslarla ilgili çalışmalarında 1600'ü aşkın hasta mahpus, 600'den aşkın da ağır hasta mahpusun olduğu Veriler Adalet Bakanlığı'yla diğer bütün resmi kurumlarla, sivil toplum örgütleriyle paylaşılmış olmasına rağmen Adalet Bakanlığı'nın bu konuda çalışma yapmış olmamasının imkansızdır. Zira bu insanlar bu cezaevlerinde kalıyor ve hasta mahpuslarla ilgili de aynı zamanda yine Adalet Bakanlığı'na bağlı adli tıp kurumlarında bunlarla ilgili işlemler yürütülmektedir. Bununla ilgili Adalet Bakanlığı'nda veri olması muhtemelen kuvvetlidir. Yani büyük ihtimalle var.
Hapishanelerde insanlık onuruna aykırı uygulamaların olduğuna dikkat çekti.
Türkiye'deki cezaevlerinde yaşamın sürdürülebilmesi imkansız hale gelmektedir.
Mehmet Karataş çok sayıda tutsağın uğradıkları ihlaller nedeniyle İHD'ye başvuru yaptığını kaydetti.
Irak hükümetinin Mahmur Şehit Rüstem Cudi kampına yönelik kuşatma saldırısı devam ediyor. Halk saldırılara direnişle cevap verdi. TKŞ temsilcilerinden Mirza Berho süreci değerlendirdi. Mahmur halkının yanındayız dedi.
Irak hükümeti Mahmur kampını kuşatma girişimlerine devam ediyor. Ordu halkın iradesini kırmak için kampa giden içme suyunu engellemeye çalışıyor. Kamp halkı Irak ordu güçlerinin açtığı hendekleri elleriyle kapatarak bedenlerini iş makinelerine, ağır silahları siper ederek çadırlarda sürdürdükleri nöbetlerle kuşatma saldırısına karşı direnişini sürdürüyor. 20 Mayıs'tan bugüne devam eden saldırıları ve kamp halkının direnişini Komünist Devrimci Hareket TKŞ temsilcilerinden Mirza Berxo ETA'ya değerlendirdi.
Dewleta Iraqê destek dest bide ser gelê Mexmûrê. Em bangawazî xwe
Ne Türk devletinin, ne Irak devletinin, ne de KDP'nin gücünün hiçbir zaman Mahmur halkını kuşatmaya almaya yetmeyeceğini ifade eden Berxo, direnişin öncülüğünü kadınların yaptığına dikkat çekti. Mirza Berxo, Kürdistan halklarına şu çağrıyı yaptı.
Ji bo gelê Mexmûrê bangawaziya me hemû Kurdê me yê ne tenê li Başûr, yê Rojhilat, yê Bakur, yê tevahî Kurdê li dinyayê ku rabin destek bidin berxwedaniya gelê Mexmûrê û ew êrişê gelê Mexmûrê şermezar bikin.
Böylece haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın yeniden Ezilenlerin gündemiyle Türkiye ve Kuzey Kürdistan saatiyle saat 20'de, Avrupa saatiyle saat 19'da Özgür Haberler karşınızda olacak. İyi akşamlar.